Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Türkçe konuştuğum bir Geometry Dash videosu çekiyorum. Bugün bir tane bölüm oynayacağız ama seçelim. Bir bakalım. Electroman Adventures'a bakalım. Bu arada konsantre olmak için sessiz oynuyorum da. Bu arada ben bu oyunda bütün bölümlere geçemedim. Sadece bu bölümleri geçebildim de. Başka bölümlere de geçtiğim oldu tabi. Ah be, yenildik. Bir daha. O yüzden kendisi yine başlatıyor. Tabi durdurma yerinden değiştirebiliyoruz. Bu sefer altını almadan geçtim. Şu aşağıda da bir altın var da onu almak çok tehlikeli. Yine yenildik. Bu sefer altın alacağım. Zaten altın almak çok eğlenceli ama zor. Ah be. Bu arada bu sefer başka bir altın almayacağım tabi. Şu en sondaki yerdeki altını alacağım. Çünkü oradan geçmek daha kolay. Altını alsan daha iyi yani oradan. Daha kolay. Burası biraz fazla basmak gerekiyor. Az önce öldüğüm yeri geçtim. Bu arada karakterim değişmiş olduğunuz gibi ama kanal fotoğrafını <laughs> değiştirmedim. Neden böyle yaptığımı bilmiyorum. Bir öncekinden bayağı ilerledik. Uf, burası biraz zor işte ya bu kısım. Oo, orada uçağa dönüşme yeri çok zor işte. Oo, burası bayağı zor. Sonra bu en son yer dediğim yer vardı ama yenildim. O zaman şimdi bir 15. bölümü oynayalım. Bu bayağı zor zaten. Yenildik. Arada sırada dikkatsizlik oluyor böyle işte.
Bu sıkıcı bir video olduğunu biliyorum ama bilmiyorum, belki siz eğleniyorsunuzdur, bilmiyorum da. Aa, bu kısım zor. Asıl burası en zorlardan biri ama buradan sonra bir yer daha var. Çok zor. Ya üf. Neredeyse yeniliyordum. Bu arada nasıl bu kadar pro olduğumu öğrenmek istiyorsanız uzun süredir oyun oynadığım için. <laughs> Ya yine yenildik. Uuu, neredeyse gittim. Ha burası çok zor. Bu kadar basmak ha. Uçağa geldik. Ah burası çok zor. Oha geçtim. Ama burası da çok zor. Gibi gelmeyebilir ama gerçekten zor. Ha buraya ben gelmemiştim. Hayır, 58. Olsun, şimdi bu bölümü oynayalım. Ne ara 5 dakika olmak üzere olduysa bayağı hızlı oldu. Ah yenildim. Ah be, <laughs> orada nasıl yeniliyorum? Yeniliyorum ya. Ah ya nasıl? Hadi. Hadi uçağa geldik mi? Evet. Ha burası, buradaki ters uçak zor. Oo. Aa, burası kolay. Sözümü geri <laughs> alıyorum. Bayağı zorlanıyorum. Orası çok zor arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar şu an zorlanıyorum ama. Uy. Aha buradan sonraki. Ya orada çok yeniliyorum işte. O zaman ben bu bölümde anca geçmiştim. Şu an oynadım. Bu kolaydı. Bana göre tabii. Belki size göre zordur çünkü. Kolay dedim. Niye yeniliyorum ya?
Ya ben bastım. Her yerde böyle bastıktan sonra yenilme olayları oluyor. Yani kuzenlerimde bile oluyor. Yine bastım, yine olmadı. Ya basıyorum ben. Orada çok uzun süre takılırsam practice modla geçeceğim. Heh, çok şükür. Şu Way ya da dalga, bu karakteri çok seviyorum ben. Oh. Orada basmak biraz zor ama. Burası en kolay yer bana göre. Burası E işte. Çünkü burada çok hızlı basmak gerekiyor. Ha, burası biraz daha zor çünkü şimdi geliyor zorluğu nedeni. İşte. Şu altın nasıl alınıyorsa çok zor. Herkes alıyor, ben alamıyorum. Bayağı zor. Hah, buradaki altını almak istiyorum çünkü çok seviyorum. Evet. En sonkinde inşallah yenilmem. Ha, burada. Oh. Buradan sonra UFO mu? Gerçekten de mi? Oraya da mı koydunuz ondan ya? Bari en son bölümü oynayalım. Ondan sonra 5. bölümdeki çok kolay bir tane altına göstereceğim. 2 tane altın ama. Çünkü bir tanesi çok zor. Ve bulunması da zor. Neredeyse gidiyordum. Bu bölüm 2.1 güncellemesinde gelmiş burada. Bunu söyleyeyim. 2.0'da bir önceki bölüm gelmiş. Ah, niye basmadım? Şimdi 5. bölümdekileri göstereyim. Bu bölüm çok kolay. Altın kırmızı yerde. Arka plan kırmızı olduğunda altın alınabilir. Evet. Bakın burada basmayacağız. %21 kısmında. Sonra uçak kısmına geleceğiz. Orada da bir tane altın var. Acayip kolay orada.
Burada da bir tane altın vardı. Onu alsam mı bilmiyorum ama bir deneyeyim. Evet, aldım. Heh, en kolay altın buralarda. Şimdi burada basılı tutun. Ya da yok. Burada, burada. Şimdi burada. Bakın. En kolay altın oradaydı. Aa, burası biraz zor işte. Uy, gidiyordum. Buralarda 3 tane diken vardı aynı anda. Galiba ya. Evet. Uy. Kaç denemede? Bir denemede bütün altınları aldık. Kolaydı. Şimdi şu bölümü oynayalım. Acaba ne kadar zorlanacağız? Sonra videodaki son bölümü oynayacağız. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz. <laughs> Allah'ım. 19'da nasıl yenildim? Doğrusu önceden çok zordu orası bana göre. Arkadaşlar burada uzun süredir video atmadığım için özür dilerim. <laughs> Oh, geçtim orayı. Aha, oy. Şu an bayağı zor. Oy. Evet. Ha, burası çok zordu. Önceden, ah be. Önceden en çok yenildiğim yer. Şimdi en son bölümümüzü oynayalım. O da bu. Uy. İnşallah yenilmem de. Ya orada nasıl yenildim? Ben orada falan zıplamadım. Aşağı indim. Ya da ben yanlış gördüm ya. Burası biraz zor. Ama çok değil. Şu mavi yer hariç. Aha.
Ha, burası en güzel yerlerden biri. Ah be ya Allah'ım. Bu arada arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere ve bay bay.